Evet arkadaşlar, bugünkü diğer bir bitkimiz dikenlerin tacı diye bilinen çiçeğimizin bakımını ve çoğaltılmasını anlatacağım. Bakın şöyle elimde görüyorsunuz, çok çeşitli renkleri var. Kırmızı, sarı, pembe, beyaz, istediğiniz renkte var. Şöyle bir bitki arkadaşlar, genel olarak bitkimiz bu. Çiçekli bir bitki. Dikenlerin tacını neden aldığını da söylüyorsak dikenli bir bitki çünkü. Bu daha da büyüyor bu arada. Bayağı büyüyebiliyor yani. Çoğaltılması da basit bir bitki. Bakımı da basit bir bitki. Şurada dikenlerini göstereceğim ama görünür mü bilmiyorum. Bak şu bölgeler hep böyle gövdesinin olduğu bölgelerde dikenler vardır. Bu dikenlerden yeşillik ve çiçek açtığı için dikenlerin tacı ismini almıştır. Bitkimizde genel olarak çiçeklenme genelde senede bütün sene görebiliyoruz. Bazı dönemler dinlenmeye geçip sadece yeşillik olarak da devam edebiliyor. Ama genelde tabir ettiğimizde çiçek her zaman üstünde oluyor. Çabuk büyüyen bir bitki midir? Genelde çabuk büyüyen bitkidir. Öyle söyleyeyim size. Yani bir senede şöyle aldıysanız bir senede şu boyutlara getirebileceğiniz bir bitkidir. Çoğaltması şu yanlardan ana gövdeden patlattığı filiz gibi görünen şeyleri kırıp veya kesip alıp başka topraklara ekerek veya suda köklendirerek çoğaltmaya devam edebiliyorsunuz. Toprak değişimi diğer bitkilerde olduğu gibi yine 2 veya 3 parmak olarak gerçekleşiyor arkadaşlar. Böyle bir boyutta aldığınız bir şeyi bir dahaki sene toprağını büyütmeniz sizin için karlı olacaktır. Aynı zamanda bitki için de sağlıklı bir durum olacaktır. Yıkanmayı severler. Yıkamasanız bence daha iyi olur. Çiçeklerine zarar gelmesin, açacak çiçeklerine. Gün ışığı olan herhangi bir bölgede bakabilirsiniz. Eğer cam kenarına koyacaksanız arkadaşlar perdenin, tülün arkasında bir yerleri tercih edin. Çünkü direkt güneş ışığı bu bitkileri yakacaktır. Bunun yanmasıyla birlikte bitki de ölmüş olacaktır. Susuzluğa gelen bir bitkidir. Ana gövdesi kalın bir bitki olduğu için suyu hapsedebilme özelliği vardır. Onun için susuz bıraktığınızda hemen üzülmeyin, canlanabilir. O konuda bir şey diyeyim. Hastalıklara karşı zaten çiçek hastalıkları için özel bir ilaçlar var. Onları kullanabilirsiniz. Ama genelde yakalandığı hastalık bunlarda da pamukçuk hastalığına benzeyen bir hastalığa yakalanıyorlar. O da genelde piyasada kötü alınan topraklardan bulaşan bir hastalık olduğu için onları almanızı tavsiye etmiyorum zaten. Her şeyde anlattığım gibi. Bunlardan renk kombinasyonu olarak ikili üçlü ekebilir. Şöyle renk renk yapabilir. Bir saksının içine alabilirsiniz. Bir saksının içine aldığınız zaman 3 saksının boyutunu hesaplayıp daha bir geniş saksıya ekebilirsiniz. Bunun bir zararı yoktur. Ama alırken dikkat edin. Topraklarını fazla dağıtmadan, köklere fazla zarar vermeden ekimlerini gerçekleştirin arkadaşlar. Sulaması dediğim gibi susuzluğa gelen bir bitki. Aşırı sulamayı da seven bir bitki değil. Kış aylarında suyu biraz daha az vererek daha çok hava alan ortamları severler. Yani temiz havalı ortamları severler. Kışın zaten mecburen evin içindeki havayla devam ederler. Artı 15'in altına düşmeyecek ısıları severler. Bu bitkide de anlatacağım bu kadar. Yani fazla bir Özen veya bakım isteyen bir çiçek değil. Eğer ölüyorlarsa, çok öldürüyorsanız şu sebepten olabilir. Bir, kullandığınız topraktan sebeptir. İki, çok aşırı sulamadan kaynaklanan sebeptir. Üçüncü sebep de gün ışığını azalan bir yere koymuş olabilirsiniz. Çok karanlığa kalmış olan bir yerde olabilir. Bitki çiçek dökmeye başlayabilir. Dördüncü bir büyük seçenek de güneşin alnına direkt koyduysanız burada yanıyor olabilir. Yani ölme sebepleri bunlardan olabilir. Başka bir şekilde ölme sebebi sizin yapacağınız herhangi bir uygulamadan dolayı. Atıyorum internetten bir şey seyrettim, şunu yaptım, bunu yaptım derseniz bundan dolayı da ölebilir. Bu da sizin yaptığınız yan etkiden dolayıdır. Normalde aldığınız şekilde sadece sulayarak devam ederseniz bitki uzun seneler sizinle birlikte yaşayacak ve evinizdeki dekoratifliğini sürdürecektir arkadaşlar. Bu bitkide anlatacaklarım da bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum.